Nasıl? Kanı içine çekiyor değil mi?
Anam ya.
He, anam! Jandarma! Jandarma!
Ne?
Anam çeviriyor var. Allah! Saklan! Saklan! Bunları da sakla bir yere.
Nereye saklanacağız?
Ya ben ne bileyim ben girer oralara bir yere. Haydi haydi haydi! Çabuk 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 çabuk!
Gel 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 gel. Buraya gel. Gel. Geç geç geç.
Vallahi yandık. Allah! Aman aman! Sakin sakin. Hello komutanım. İyi günler.
İyi günler. Yalnız mı yolculuk ediyorsunuz?
He. Tatile gidiyorum.
Yolculuk ne tarafa?
İşte böyle bu tarafa. İlk hedefim Akdeniz'dir.
İyi. Beni de yolda bırakır mısın?
Niye yolda bırakayım?
Ya biraz ileriye gideceğim. Beni de götürür müsün diyorum.
He. Atla. Ben kimseyi yolda bırakmam.
Yolda dikkatli ol. Gideceğin yollar bu aralar pek tekin değil.
Hayırdır, niye?
Kaçak katiller var. 10 kişi öldürmüşler.
10 değil, 9. Yani haberlerde duydum demin de ondan 9 9.
9 mu 10 mu ben de karıştırdım.
9 9.
Şerefsizler. Hem vurup hem yakmışlar. Ama yakalayacağız. En de sonunda düşecekler askerin eline. Sonra da şlaks. Salim.
Efendim?
Adamın adı Salim.
Ha. Benim kulaklar biraz ağır işitiyor da komutanım ondan.
Yavşak.
Güya Sivas'a cenaze götürüyormuş. Yanında da Nihal diye bir kız. Ha bir de kimliğini tespit edemediğimiz bir kaçak daha. İsim neydi sizin?
Buyur.
İsim.
İsim? Ha. Tekin, Tekin. Niye?
İçecek bir şey var mı Tekin Bey? Dilim damağım kurudu da.
Olmaz mı ya? Olmaz mı? Arkada. Bir zahmet alıver.
Buzlukta mı?
Ha buzlukta, buzlukta. Buzlukta?
Lan!
Vallahi açıklayabilirim.
Lan bunlar ne?
Lan! Lan bir de asker mi öldürdük? Allah! Allah'ım zindanlarda çürüyeceğiz. Zindanlarda!
Ya hayır ya, o sana attıkları zehirli oktan işte.
Zindanlarda! Ha, elime batan.
Hı.
Ha. Ah zavallı. Şimdi Araplar onu bir öpüyor.
Bu da mı takla güldüğüme bakma, şans dibe vurdu bahtsız muamma. Kime dokunsan ulaştı hakka, biz selamet sen sağ salim. Seni mi buldu ah kör vebalim, aslı melek sureti pek zalim. Sana bitiyor vereyim güzel abim, bitmiyor yine koş sağ salim.